Evet, bir diğer yeni nesil sorumuzla devam. Mine şekil 1'de uzun kenar uzunluğu 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki kartonu kısa kenara paralel olarak kesip karesel bir A bölgesi ve dikdörtgensel bir B bölgesi oluşturmuş. Üçgen ve kare sembolleriyle gösterilen uzunlukların santimetre cinsinden en büyük ortak böleni 6'ymış. O zaman ben bunlara hemen ne diyorum arkadaşlar? Bu 6K ise bu 6L'dir. Ve bu ikisinin toplamı kimi verecektir? 30'u verecektir. Bir bilgi daha verilmiş. Üçgen büyüktür kare olduğuna göre B parçasının santimetre kare cinsinden bir yüzünün alanının alabileceği farklı değerlerin toplamını sormuş bize. Şimdi hemen başlayalım. 6K artı 6L eşittir 30 demiş. 6 parantezine alırsam K artı L eşittir 30 olur. 6'yı karşı tarafa bölme olarak gönderirim. Çünkü bu tarafta çarpım durumunda K artı L eşittir 30 bölü 6'dan 5 gelir. Şimdi hemen vermiş olduğu şu bilgiye bakıyorum. Üçgen büyüktür kare. Üçgen büyüktür kare ise 6K büyüktür 6L diyebilirim. Doğru mu? 6K büyüktür 6L demektir bu. Çünkü üçgene 6K, kareye de 6L demiştim. Peki 6K 6L'den büyükse K L'den büyüktür. Negatif olamayacağına göre. Peki o zaman toplamlarının 5 olduğu bilgisine dayanarak K'ya 4 verirsem L 1 olur. Neden 5 olmuyor? Çünkü K'ya 5 verirsem toplamları 5 olması gerektiği için L'ye 1 0 kalacak. Bir kenar uzunluğunun 0 olabilmesi mümkün mü? Değil. O zaman geçtim. K3 olabilir mi? K3 olursa toplamları 5 edecek şekilde L2 olur ve K büyüktür L'yi de sağlar. Peki K'ya 2 verirsem ne olur? L'ye 3 kalır. O zaman eşitsizliği ne yapmaz? Sağlamaz. O zaman iki seçeneğim var. İki seçeneğim var. K4 iken L1 olabilir. K3 iken L2 olabilir. İki seçeneği de değerlendireceğiz arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi L1 için yani şu seçenek için değerleri belirleyelim. L1 olursa arkadaşlar kısa kenarım ne olur? 6 olur. Doğru mu? L1 olduğu zaman K ne oluyordu? K 4 oluyordu. Şöyle başka bir renkle devam edelim arkadaşlar. Buradan sonra L1 olduğu zaman B bölgesinin kısa kenarına 6 dedik. Peki L1 ise K neydi? 4'tü. 6 kere 4'ten ne oldu burası? 24. Neden buraya geçiş yaptım? Çünkü bakın bu bölge karesel bölge. Karesel bölgede tüm kenarlar birbirine eşit. Bu bilgiye dayanarak B bölgesinin uzun kenarına geçiş yapacağım.
Ne yaptım? Uzun kenarımı 24 buldum diyebilir miyim? 24. Şimdi B bölgesinin birinci alanını buldum. Ne olur? Kısa kenar 6 çarpı uzun kenar 24 olur. Peki ikinci seçenek için devam edelim. L2 için L'ye 2 verirsem 6 çarpı 2 kısa kenarım ne olur? 12 olur. Peki L2 olursa K 3 mü olmak zorunda? Hemen K3 için yapalım. 6 çarpı 3'ten 18. O zaman uzun kenarım B bölgesinin uzun kenarı karesel bölgenin tüm kenarları birbirine eşit olduğu için uzun kenarımda ne gelir? 18 gelir. O zaman alan formülü 18 çarpı 12'de ikinci seçeneğim. Şimdi bu ikisinin nesini istiyor? Toplamını istiyor. Hemen çarpalım. 6 kere 4'ten 24 elde 2. 6 kere 2'den 12, 2 de elde 14. Birinci seçenekte alanım 144 santimetre kare çıkıyor. İkinci seçeneği çarpalım. 12 çarpı 18. 10 tane 18 180 edecektir. Artı 2 tane 18 daha ekleyeceğim. 36. Ne oldu? 216. Şimdi topluyorum bu seçenekleri. 4, 6 daha 10'un 0'ı elde 1. 4, 1 daha 5 bir de elde 6. 1, 2 daha 3. Cevabım 360'tır arkadaşlar.